Kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok basit, çok lezzetli zeytinyağlı bir fasulye, taze fasulye yapacağız. Ee, yıkanmış fasulyelerimi öncelikle ayıklayarak başlıyorum. Bu şekilde tepelerini alıyorsunuz. Arkasından ikiye veya üçe bölerek ayıklıyoruz. Fasulyelerimizi ayıkladık. Gördüğünüz gibi temiz, yıkanmış, ayıklanmış fasulyelerimizi alıp bir kenara koyuyoruz. Soğanlarım biraz küçüktü. O yüzden iki tane orta boy soğan, kuru soğan kullanacağım. Dilerseniz bir tane de büyük baş kuru soğan kullanabilirsiniz. Bunları ayıklayacağım. Yemeklik soyacağım ve tencereme alacağım. Ocağımızı yakarak başlayalım. Bir fincan zeytinyağı. Yağımın rengini görüyorsunuz. Tenceremize aldım. Evet, soğanlarımı ekledim. Ve ben biraz biber, biraz domates salçası kullanacağım. Toplamda bir yemek kaşığı gibi düşünün. Şöyle yarım yemek kaşığı biber salçası, yarım yemek kaşığı da domates salçası ekliyorum. Bu hafif hafif kavrulurken bu arada domateslerimizi soyup doğrayalım isterseniz. Bunları da ekleyeceğiz. Fasulyeyi de ekledikten sonra zaten pişirmeye başlayacağız. Soğanlarımız salçayla beraber kavruluyor. Gelin domateslerimizi doğrayıp soyalım. Hadi bakalım. Domateslerin tepesini alıyoruz. Şu şekilde ince ince soyuyoruz. Domatesi olabildiğince iri bir şekilde doğruyorum. Evet, doğradığımız domatesleri tencereme alıyorum. Şöyle hemen iki üç dakika kadar salçayla ve soğanla kavuracağım.
Tenceremin altını açayım. Bu arada tuzunu ve şekerini de eklemek istiyorum. Şöyle silme bir tatlı kaşığı tuz, yarım tatlı kaşığı kadar da toz şeker ekliyorum. Evet, domatesler sönmeye başladı. Gelin oyuna fasulyeleri sokalım. Şöyle taze fasulyelerimi tencereye alıyorum. Fasulyeyi olabildiğince kendi suyuyla pişirmeye çalışacağım. Dolayısıyla domatesleriyle beraber güzelce suyunu çekip kavrulana kadar karıştırarak pişireceğiz ve kavuracağız. Kendi suyuyla şu an kavruluyor. Hatta size şöyle göstermek istiyorum suyunu. Şimdi bu suyla beraber kavurup pişireceğiz. Tabii ben tencerede pişiriyorum ama dilerseniz düdüklü kullanabilirsiniz. Düdüklüde de işlem öncesi aynı kavurma işlemini yapıyoruz. Ondan sonra düdüğünü kapatıp aşağı yukarı on beş dakika gibi e, pişiriyoruz. Daha hızlı, vakti olmayan e, sizler için farklı bir seçenek olabilir. Ama ben bugün tencerede pişirmeyi tercih ettim. Kavurmaya devam. Aşağı yukarı on beş dakika geçti. Kendi suyunu güzelce saldı. Bu şekilde kavurmaya devam ediyorum. Daha doğrusu kavurarak pişirmeye devam ediyorum. Bu lezzeti çok farklı olduğunu göreceksiniz. Kendi suyuyla, kendi yağıyla çok güzel bir şekilde pişiyor. Ağzını kapatmadım ki suyunu çeksin, sosu biraz koyulaşsın. Gördüğünüz gibi domatesler zaten eridi. Soğanlarla beraber çok güzel pişiyor. Pişirmeye devam. Biraz daha suyunu çekince zaten kısık ateşe alıp kapağını kapatarak pişireceğiz ve afiyetle yiyeceğiz. Bu arada yemeğinizin tuzunu salçanıza göre ayarlayın dilerseniz. Hazır salça kullandığınızda biraz daha fazla tuz isteyebiliyor. Benim salçalarım ev salçası. Dolayısıyla biraz tuzlu. Kendi damak tadınıza göre tuzunu ayarlayabilirsiniz. Fasulyemiz kavruldu. Aşağı yukarı yirmi dakika kadar kavurdum. Gördüğünüz gibi suyu koyulaştı. Şöyle gösterebilirim size. Neredeyse görüntüsü pişmiş gibi ama tabii ki biraz daha pişmek istiyor. Alıyorum. Hemen şöyle bir yarım çay bardağından biraz fazla suyu ekliyorum. Karıştırıyorum. Altını kısıyorum. Ve kapağını kapatıp pişirmeye devam ediyorum. Evet, fasulyemiz pişmiş mi kontrol edelim. Gördüğünüz gibi suyunu çekti. Sadece kendi suyuyla beraber pişti. Altını kapatıyorum. Dinlenmeye bırakıyorum. Bu arada en güzel zeytinyağlı bana göre bir gün dinlenen zeytinyağlıdır. Dolayısıyla ben bunu şimdi başka bir kaba alıp soğuduktan sonra buzdolabında dinlendireceğim.